Allah rızka kefildir. Dünyada yemyeşil bir ada vardır. Orada yalnız başına obur bir öküz yaşar. Akşama kadar bütün yazıyı yalar, otlar, doyar, semirip şişer. Gece oldu mu yarın ne yiyeceğim diye düşünceye dalar. Bu düşünce onu dertlendirir, ince bir kıla döner. Sabah olunca yazı yine yeşermiştir. Yeşillik, çayır, çimen ta bele kadar büyümüştür. Öküz açlığına tutulmuştur. Akşama kadar bütün yazıyı baştan başa otlar, bitirir. Yine büyür, semirir, şişer. Bedeni yağlanır. Güçlü kuvvetli bir hale gelir. Derken akşam oldu mu açlık korkusuna düşer. Bu korkuyla titremeye başlar, yine korkusundan zayıflar. Yarın yayım zamanı ne yiyeceğim, ne edeceğim diye düşünür durur. Yıllardır o öküz bu haldedir işte. Bunca yıldır bu yeşilliği otlar, bu çimenlikte yayılırım. Hiçbir gün rızkım azalmadı. Bu korku nedir? Bu gönlümü yakıp yandıran gam nedir diye düşünmez bile. Akşam oldu, gece bastı mı o semiz öküz, eyvahlar olsun rızkım bitti diye yine zayıflar. İşte nefis o öküzdür. Yazı da dünya. Nefis ekmek korkusuyla daima zayıflar durur. Gelecek zamanlarda ne yiyeceğim, yarının rızkını nasıl ve nerede elde edeceğim kaydına düşer. Yıllardır yedin yiyeceğin eksilmedi. Artık biraz da gelecek düşüncesini bırak da geçmişe bak. Yediğin rızıkları hatırına getir. Geleceğe bakma da az sızlan.